Bir baksana su kaçalır mı yok mu arabada?
Evet arkadaşlar, bayramda Ankara'ya gittim bayram ziyaretine. Yolda arabam eee, hararet yaptı. Oradaki ustalara gösterdim. Conta yanık dediler. E, rektifiye aldılar, taşladılar arabamı. Bayramdan sonra tekrar yola çıktım. Çıktığımda eee, arabamdaki hararet hala devam ediyordu. Kontrollü bir şekilde İstanbul'a geri geldim. Tabi İstanbul'da da eee, iyi bir usta araba bulmak zor. İnternetten araştırmalarım ve arkadaşların yönlendirmesiyle Tofaşçı Hakan Usta'yı buldum. Ee, şu an arabayla uğraşıyor zaten. Açıklamasını da yaptığı kadarıyla. Arabada e, contaya yakmalık bir durum yoktu. Boş boşuna taşlama ve rektifiye uğradı araba. Arabanın radyatörü tıkalı olduğu için e, sular gitmediğinden dolayı araba hararet yapmış. E, hararet yükselmiş durumda. Ama şu an çok şükür e, radyatörünü halletti. Herhangi bir problem yok. Herkese öneririz. Gerçekten hakkıyla işini yapan iyi bir ustadır. Her türlü yardımcı oluyorlar kendileri. E, ellerine kollarına sağlık. Hepinize öneririm.